Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Şimdi bir an dur, derin bir nefes al ve kalbinin içini dinle. Çünkü bu video aklının değil, kalbinin anlayacağı bir yere seslenecek. İşte bugün seninle birlikte o tarifsiz ağırlığın adını koyacağız. Hani bazen hiçbir sebep yok gibi görünür. Ama sen yine de daralırsın ya. Her şey normaldir ama içinde bir baskı vardır. Bir boşluk, bir karanlık, bir iç çekiş. İşte o his yalnızca bir duygu değil. Bazen bir uyarıdır. Bazen bir ilahi çağrıdır. Bazen de unuttuğun bir şeyi hatırlatmak isteyen Rahman'ın dokunuşudur. Bu video sadece neden böyle hissediyorum sorusuna cevap olmayacak. Aynı zamanda o hissin içinden nasıl geçebileceğini ve ruhunun yeniden nasıl ferahlığa kavuşacağını gösterecek. İnşallah. Sonuna kadar dinle. Çünkü belki de şimdiye dek hiç aklına gelmeyen sebepler sıkıntının kaynağı olabilir. Ve merak etme, her sebebin ardından sana çözümleri de sunacağım. Kur'an'dan, sünnetten, hayatın ta kendisinden. Ama başlamadan önce senden küçük bir ricam var. Eğer bu video kalbine dokunursa, beğenmeyi unutma ki YouTube bu mesajı başka gönüllere de ulaştırsın. Ve bir tanıdığın varsa, içinde sessiz bir çığlık taşıyan, bu videoyu onunla da paylaş. Çünkü bir cümle bazen bir ömrü değiştirir. Haydi sohbetimize başlayalım o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. İç sıkıntılarının ilk sebebi, gereğinden fazla düşünmek ve her şeyi kontrol etmeye çalışmaktır. Kardeşim, zihnini susturamadığın o geceleri bilirim. Herkes uyurken sen hala düşünüyorsun. Ya böyle olursa, peki ya olmazsa diyerek kalbini sıkıştırıyor, ruhunu tüketiyorsun. Geçmişin yüküyle pişmanlık, geleceğin bilinmezliğiyle kaygı içinde kıvranıyorsun. Oysa unutma, sen her şeyi bilmek zorunda değilsin. Her ihtimali kontrol edemezsin. Her detayı hesaplamak da senin omzuna bırakılmadı. Rabbimiz sana sadece tevekkül etmeyi öğütledi. Çünkü tevekkül, bütün çabanı gösterdikten sonra sonucu Allah'a teslim edebilme olgunluğudur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, gereksiz şeyleri terk etmesi, kişinin iyi bir Müslüman olduğunun alametidir. Yani senin ilgilenmediğin, değiştiremeyeceğin, senin nasibinde olmayan şeyleri düşünmek sadece zihnini yorar, kalbini yıpratır. Bugün belki de Allah sana sessizce şöyle demek istiyor. Kulum, bırak artık her şeyi kendin çözmeye çalışma. Kendini bana bırak. İşte bu çağrıyı duyduğunda içindeki karanlık yavaş yavaş aydınlanır. Çünkü tevekkül edenin yükünü Allahu Teala hafifletir. O halde şimdi bir nefes al. Gözlerini kapa ve kalbinden sadece şunu söyle. Allah bana yeter. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Ben yalnız ona güvenip dayanırım.
İkinci sebep, hayatı sadece dünya üzerine kurmak. Kardeşim, sabah uyanır uyanmaz aklına ilk gelen şey işse, para ise, dış görünüş ise, kalbin huzur bulamaz. Çünkü sen sadece bedenden ibaret değilsin. Miden doysa da ruhun aç kaldı mı, içindeki boşluk büyür. Rabbimiz buyuruyor ki, kim benim zikrimden yüz çevirirse ona dar bir geçim vardır. Bu darlık sadece cüzdanda olmaz. Göğsünde, zihninde, gecelerinde hissedersin. Çünkü sen bu dünyaya sadece çalışmak, kazanmak ve tüketmek için gönderilmedin. Bir amacın var ve o amaç seni ahirete hazırlamak. O yüzden sabah kahvaltısından önce bir dua koy gününe. Bir sadaka ver, bir iyilik yap, bir ayet oku. Göreceksin. O küçücük ibadetler kalbinde kocaman bir ferahlık oluşturacak. Kalbi karartan üçüncü gölge, şükretmeyi unutmak. Kardeşim, bazen iç huzursuzluğunun sebebi bir eksiklik değil, bir fazlalığın farkına varamamaktır. Güzel bir evin vardır ama başkasının villasına takılır gözün. Sofrada çeşit çeşit nimet olur ama sen menüyü yetersiz bulursun. İşte o an kalp görmez olur. Nimet varsa da yok sayar. Oysa Rabbimiz ne buyuruyor? Eğer şükrederseniz nimetimi artırırım. Ama nankörlük ederseniz azabım gerçekten şiddetlidir. Şükür sadece dilde elhamdülillah demek değil, sahip olduklarının kıymetini gönülden idrak etmektir. Bu yüzden her akşam yatmadan önce üç nimeti kendine hatırlat. Bugün seni gülümseten bir an, şu an elinde olup unuttuğun bir nimet ve Allah'ın seni farkında olmadan koruduğu bir bela. Göreceksin, kalbin yavaş yavaş genişleyecek. Çünkü şükreden bir kalp daima huzura yaklaşır. Bak bunun bir faydası daha var. Şükürle uykuya dalarsan bedeninde ruhunda şifalanır. Gönlü karartan dördüncü sebep. Allah'la bağının zayıflaması. Kardeşim, öyle bir zaman gelir ki namaz nefsin değil, alışkanlığın olur. Secdeler kısalır, dil dua eder ama kalp eşlik etmez. Ve günah artık eskisi gibi canını acıtmaz. Eskiden ürktüğün şeyler normalleşir. Kalbin fark edilmeden yavaş yavaş silinir hayattan. Ama bil ki bu hal ruhunun sessizce yardım çağırdığı bir andır. Huzurdan uzaklaştığın ama fark etmeden kaybolduğun o ince çizgidir. Rabbimiz Kur'an'da açıkça uyarır. Kim benden yüz çevirirse biz ona bir şeytan musallat ederiz. Ve o şeytan sadece günahı fısıldamaz. Aynı zamanda vesvese getirir, kararsızlık eker, içini sebepsiz bir darlıkla doldurur. Ne kalbin rahat eder, ne gecen huzurla geçer.
Peki çözüm ne? Çok uzaklarda değil. Sadece bir vakti, sadece bir secdeyi Allah'a ayır. Günde bir kez kalbini koşuşturmadan çıkar, aceleden arındır, yavaşla. Secde biraz daha uzun sürsün. Rabbine ben geldim de. Ve Kur'an, anlamasan bile oku. Çünkü o ses ruhunun işiteceği dildir. Anlam sonradan iner ama huzur hemen gelir. Kalp Allah'ı unuttuğunda yorulur. Hatırladığında yeniden dirilir. Beşinci sebep, günahların kalbi karartması. Kardeşim, içinde tarif edemediğin bir karanlık varsa, sebebi belki de fark etmeden biriken günahlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kul bir günah işlediğinde kalbinde siyah bir nokta belirir. Tövbe ederse o nokta silinir. Ama günaha devam ederse o nokta büyür ve sonunda kalbi tamamen kaplar. Kalp günahla kirlenirse artık iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayırt edemez hale gelir. Vicdan sesi kısılır, kalp ağırlaşır. O yüzden her gün gönülden bir tövbe et. İçinden geldiği gibi söyle. Hadi şimdi benimle birlikte söyle. Allah'ım, bilerek ya da bilmeyerek işlediğim tüm günahlarımı affet. Amin. Altıncı sebep, dua ve zikri ihmal etmek. Kardeşim, dua kalbin açtığı bir kapıdır. Zikir, ruhun karanlıkta yaktığı bir ışıktır. Eğer bu iki bağ koparsa, sessiz bir karanlık yavaş yavaş çöker insanın üzerine. Farkına bile varmadan içine çekilirsin. Huzursuzluk artar, vesvese çoğalır. Oysa dua etmek için özel cümleler gerekmez. Rabbimiz kalpten çıkan en sade fısıltıyı bile duyar. Allah'ım kolaylaştır. Allah'ım içime ferahlık ver. İşte bu kadar. Belki de en güçlü dualar en sade olanlardır. Dua için özel bir an bekleme. Yolda yürürken, bir iş yaparken kalbinden Rabbine dön ve zikir. Sabah ya da akşam sadece on dakika. Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Bu sözler kalbine yağmur gibi iner, karanlığını dağıtır, içini ferahlatır. Huzuru gölgede bırakan yedinci sebep. Helal ve haram dengesini umursamamak. Lokmasına dikkat etmeyen bir kalp, ibadetle doyamaz. Kazançta harama bulaşmak huzurun önünü tıkar. Rabbimiz buyurur, temiz olanı yiyin, salih amel işleyin. Kazandığına dikkat et. Ticaretinde, maaşında, harcamanda helali ara. Helale yönelmek sadece haramdan kaçmak değil, huzura koşmaktır.
Sekizinci sebep, affedememek ve kin gütmek. Kardeşim, kırgınlık sessiz bir yük gibidir. Dışarıdan belli olmaz ama kalbinin tam ortasında taş gibi oturur. Affedemeyen kişi aslında affetmediği kişiyi değil, kendi ruhunu zincirlemiş olur. Kin, karanlığı besler. Kalpte öfke varsa dua dudaktan öteye geçmez, secde huzura eremez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur, bağışlayan kişi Allah katında yücelir. Affetmek bir iyilik değildir sadece, bir arınmadır. Çünkü sen affettiğinde aslında en çok da kendini serbest bırakırsın. O yüzden bugün içinden birini hatırla. Belki adını bile söylemeden sadece kalbinden de olsa de ki hakkımı helal ettim. Göreceksin. İçinden hafif bir rüzgar geçer gibi olur. Ve o rüzgar seni Allah'a bir adım daha yaklaştırır. Dokuzuncu sebep. Biraz günümüzün sorunu. Sosyal medyada kıyas yapmak. Parlak ekranlarda gördüğün gülümsemeler çoğu zaman sahnedir. Herkesin en güzel anını izleyip kendi sıradan gününü kıyasladığında içinden ben neden böyleyim sorusu yükselir. Oysa senin yolun başkasının sahnesiyle ölçülmez. Gözünü kendi nimetlerine çevir. Gerçek huzur, ekranın ötesinde, kalpten kalbe kurulan bağlardadır. Ayrıca insan kalbi sessizlikte büyüyen dertleri taşıyamaz. Yalnızlık uzadıkça vesvese derinleşir. O yüzden bir dost bul, bir yol arkadaşı, bir hal ehli. Çünkü ruh sohbetle şifalanır. Kıymetli kardeşim, eğer buraya kadar geldiysen bil ki bu video seni boşuna bulmadı. Rabbim kalbine bu mesajı duyurmak istedi. Belki bir cümle, belki tek bir kelime sana ferahlık olmuştur inşallah. Şimdi duamıza geçmeden önce küçük ama kalpten bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yorumlarda kalbinden geçen ne varsa paylaşabilirsin. Elimden geldiğince her birinize tek tek cevap vermeye gayret ediyorum. Ama asıl kıymetli olan birbirinize ettiğiniz dualar. Allah her birinizden razı olsun. Bir de eğer hala beğen tuşuna basmadıysan şimdi bas ve videoyu ihtiyacı olabileceğini düşündüğün bir kardeşinle mutlaka paylaş ki belki senin gönderdiğin o link o gönül yarasına şifa olur. Şimdi gönülden dua edelim. Sadece benim değil, senin de kalbinden amin yükselsin. Allah'ım, içimden taşan bu darlığı senin rahmetinle ferahlat. Geçmişimdeki hataları affet. Unuttuğum nimetleri bana yeniden hatırlat. Nefsimin karanlığını nurunla aydınlat. İçimde ne gizli yaralar varsa hepsine ilacını indir ya Şafi. Hakkı unuttuğum anlarda beni seninle buluştur.
Kendime kaldığım anlarda beni yalnız bırakma. Sustuğum, unuttuğum, korktuğum ne varsa hepsini sana teslim ediyorum. Rabbim, seni unuttuğum her an için beni affet ve bana öyle bir kalp ver ki sadece sana bağlı kalsın, sadece senden umsun, sadece sende huzur bulsun. Amin. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek duasıyla. Unutma, kalbin daraldığında en yakın kapı Rabbinin kapısıdır ve o kapı asla kapanmaz.